Yapabildiğimiz kadarıyla. Kimlerle yapacağız? Sizlerle yapacağız. Sizlerle. Şimdi ben defalarca söyledim. Benim siyasetle ilgili hiçbir çiftçi üretmediği müddetçe efendim çırçırcı da bir şey üretemez, e, biçerci de bir şey biçemez. Dolayısıyla biz üçümüz de birbirimizi kollamamız lazım, birbirimizi düşünmemiz lazım, birbirimizi efendim incitmememiz lazım. Dolayısıyla Diyarbakır olarak düşünürsek, Diyarbakır'da tahılın, pamuğun, mısırın ambarı Bismil'dir. Dolayısıyla Bismil'deki çırçırcı, Bismil'deki çiftçi, Bismil'deki biçerci de söz sahibidir. Söz sahibidir. Çoğunluk kimdeyse söz sahibi de odur aynı zamanda. Bu nedenle biz her yıl olduğu gibi, merhaba, her yıl olduğu gibi bu yılda dedik kalkalım pamuk e, hasat makinası, halk arasında pamuk biçeri diye tabir ediliyor. Bunun fiyatını tespit edelim. Fiyatını tespit ederken de efendim bir kısım çırçırcı, bir kısım biçerci, bir kısım da çiftçiyi bu çatı altında birlik, çünkü hepinizin birliğidir. Burası hepinizin evidir, hepinizin ikinci adresidir. Burada toplayalım, burada ortak bir karar alalım. Bu kararı da bütün e, üretici arkadaşlarımıza, bütün e, bölgemize de bunu ilan edelim. <clears throat> Tabii burada Ziraat Oda Başkanı da olması gerekirdi. Sağ olsun ben e, katılıyorum demiş. E, Sadun Fidan'ı da vekil kabul etmiş. Ne karar alırsanız bana getirin. Ben de Ziraat Oda Başkanı olarak, Bismil Ziraat Oda Başkanı olarak da imzalayacağım demiş. Öyle değil mi Sadun Bey? Heh. Dolayısıyla şu anda aramızda bir çatlak ses de yok. Aramızda bir ayrılık gayrılık da yok. Olmaması da lazım. Ama bir parantez açıyorum. Ee, yani bilgi için söylüyorum. Herhangi bir e, ayrım sokmak istemiyorum. Pamuk bir sanayi ürünüdür. Bir tarım ürünü değildir.
Pamuk efendim tekstil ürünüdür. Pamuğa dayalı sanayi vardır e, ve stratejik bir üründür. E, tarıma girmez yani, hububata girmez. Ama pamuğun dışındaki mısır, buğday, arpa, mercimek ne düşünürsen hepsi hububata girer, hepsi tarıma girer. Ama pamuk, özellikle altını çiziyorum, sanayi ürünüdür. Pamuğa dayalı otuz altı tane sanayi tesisi var ve bunlar efendim bugüne kadar da e, pamuk üretiminden elde edilen tekstil de Türkiye'nin ihracata lokomotifiydi. Birinci ihracat ürünümüz efendim tekstildi. Bunları söyledikten sonra biz pamuk hasat makinasının fiyatını tespit etmek için her şeyi göz önüne alarak, yani mazotun fiyatını, efendim e, biçerin, şoförünün fiyatını, yağını, efendim e, deterjanını ve bakımını, e, hafif bakım, ağır bakım, bunların hepsini göz önüne alarak, harmanlayarak düşünmemiz lazım. Tabii bunu düşününce bir o kadar da çiftçiyi düşünmemiz lazım. Bu sene pamuk fiyatları tabii geçen sene gibi parlak değil. Bu sene pamuk fiyatları muhtemelen on beş, on altı, on yedilerde, on sekizlerde belki de inşallah temennimiz, biz hep yirmi beşin üzerinde satacağız diye bir hesap kitap yapıyorduk çiftçi olarak, üretici olarak. Ama e, maalesef inşallah o hesabımız ileriki günlerde tutar. Biz de dayanabilirsek tabii, her çiftçinin de dayanması mümkün değil. Bizden, çiftçiden istenen bir sürü e, mazot parası var, gübre parası var, amele parası var. E, kimimize e, satacağız. O nedenle aynı şekilde çiftçiyi de düşünmek lazım. Yani çiftçiyi yaşatacağız ki biçerci yaşasın, çırpıcı yaşasın. Çiftçiyi kollayacağız ki bu iki sektör de her sene çalışsın. Ve bizim amacımız bir yıllık değil, uzun vade.